Bugün Roma'yı iyice gezip bitirmeyi planlıyoruz. Roma'yı böyle bomboş gezmek istiyorsunuz. İmparatorların halka hitap ettiği. Günaydın, günaydın. Sabah erkenden kalktık. Fontana di Trevi'ye geldik. Yani namı değer Aşk Çeşmesi. Ama çeşmedeki paraları temizliyorlarmış. O yüzden kapalı. Sabah sekizde bunun için mi kalktık biz? Dedik ki hani çok fazla kalabalık olmadan gelelim işte burada bir çekim yapalım diye. Ama umduğumuzu bulamadık. Vallahi paraları temizliyorlar diye kapatmışlar. Neyse. Ama yine bomboş. Sadece para atamayacağız. Bu kadar uzaktan para atabilir miyiz acaba? Bir tane video izlemiştim. Burada o kadar güzel gelir elde ediyormuş ki Roma. Yani tabii ki de biz Türk lirası atacağız. Euro olmuş kaç zaten. <laughs> elli kuruş atacağım buraya. <laughs> Evet. Şimdi yavaş yavaş gezmeye başladık. Artık bugün Roma'yı iyice gezip bitirmeyi planlıyoruz. Şu an İspanyol Meydanı'ndayız. İspanyol Meydanı'ndan yavaş yavaş İspanyol Merdivenlerine doğru devam ediyoruz. Buranın en önemli, en popüler yerlerinden bir tanesi İspanyol Meydanı, İspanyol Merdivenleri. Bir de aynı zamanda buraya bağlı olan da bir cadde var. Böyle bütün ünlü markaları bu caddede bulabilirsiniz. Güzel bir alışveriş caddesi. Bir diğer önemli not, eğer Roma'yı böyle bomboş gezmek istiyorsanız sabah erken saatlerde kalkın gelin gezin, saat sekiz şu an. Ve gördüğünüz gibi sekiz olmasına rağmen yine biraz kalabalık ama olsun. Bence önceki hallerinden çok çok daha iyi. Adım atamıyorsunuz normalde burada. Ama şu an gördüğünüz gibi güzel fotoğraf çekilebilirsiniz. Bomboş. Herkes yine fotoğraf çekiliyor tabii ki. Sabah sekiz vesaire falan dinleniyor. Ay bir şey diyeceğim. Yoruldum ben. İspanyol merdivenlerini şöyle bir gezelim istedik. Ah.
Kız buranın dilencileri bile farklı. Kaç tane dil biliyorsunuz siz? <laughs> Ay. Gerçekten yorulduk. Ama çıktık tepeye. <laughs> Şimdi şuradan bir Roma manzarası görelim. Evet, şimdi İspanyol merdivenlerini dolaştık. Tepesinde fotoğrafımızı çekildik. Hemen yanında Spagna metrosuna binip artık Kolezyum'a doğru devam ediyoruz. Roma Termini'de aktarma yapıyorsunuz. Kolezyum metrosu için yani iki metro ile gidebiliyorsunuz. Ama zaten durakları çok kısa bu arada bunların da. A ve B trenleri. İkisi de Roma'ya ulaşıyor. <laughs> Şey, Termini'ye ulaşıyor, Roma'ya diyorum. <laughs> Evet, şimdi artık Kolezyum'a geldik. İçeriye kolayca girdik Roma Pass sayesinde. Arkadaşlar <laughs> yani gerçekten çok övdüm ama burada hiç sıra beklemeden içeriye Roma Pass sayesinde girdik. Ama üç dört tane falan kontrol vardı. Kontrol noktası var burada. Onları böyle aşağı aşağı hatta bir tanesi Roma Pass'i görmedi bile yani. Hani şeyini görmedi. En son bir sadece Roma Pass'teki Q R'ı okutuyorsunuz, o kadar. Şimdi bakalım içeride bizi neler bekliyor. Evet, gladyatörlerin kahramanca savaştığı, imparatorların halka hitap ettiği Kolezyum'dayız bugün. Neler yaşadık gerçekten ya. Neler yaşadık burada. Herkes bir yandan kameraya bakıyor. Kimse daha a- a- alışabilmiş değil benim kameraya. <laughs> Her zaman olduğu gibi.
Kolezyum gezimiz bitti. Şimdi Roma Forumu'na doğru devam ediyoruz. Orada da çok güzel bir fotoğraf noktası var. Size orayı da göstereceğim. İnanılmaz güzel fotoğraflar çıkıyor. Yani Kolezyum bu taraflardan böyle güzel fotoğraflar çıkmıyor ama o göstereceğim yerden çok güzel fotoğraflar çıkıyor. Aklınızda bulunsun. Evet, şimdi Roma Forumu'na geldik. Burayı geziyoruz. Daha sonra yemek yiyeceğiz. Daha sonra rızık zamanı turşuyan diye bağıracağım artık. <laughs> Roma'nın kalbi Roma Forumu'ndayız. İmparatorluk döneminde en önemli kararların alındığı, tapınakların ve zafer taklarının göğe yükseldiği muhteşem bir yer burası. Roma'ya geldiğinizde burayı mutlaka gezilecekler listenize ekleyebilirsiniz. Biz buraya girerken yine Roma Pass'imizi kullandık. Biraz sıra bekledik ama çok değil yani, öyle öldürücü saatlerce değil. on on beş dakika bir sıra bekledik. İlk defa Roma Pass'te sıra bekledik ama çok hızlı ilerledi. Uzun bir kuyruk olmasına rağmen hızlıydı. on on beş dakika sonra içeriye girdik ve şimdi burayı geziyoruz. Gezerken de bir yandan size hikayesini anlatayım. Milattan önce yedinci yüzyıldan itibaren Roma'nın siyasetinden ticaretine, hukuktan dinine kadar hayatın nabzının attığı yer burası. Burada yürürken adım başı tarihe tanıklık eden yapılarla karşılaşabilirsiniz. Senato binasından zafer taklarına, tapınaklardan eski yasaların yazılı olduğu levhalara kadar her köşe başı ayrı bir hikaye anlatıyor burada. Örneğin Satürn Tapınağı veya Vesta Tapınağı gibi yerler bize binlerce yıl öncesinde Antik Roma'nın dini ritüellerine götürüyor. En çok hoşuma giden kısımlardan biri de Roma'nın en ünlü caddesi Via Sacra. Bu yol bizi doğrudan Kolezyum'a götürüyor. Yani bir anlamda tarih boyunca en önemli kişilerin yürüdüğü bu yolda yürüyerek Roma İmparatorluğu'nun günlük yaşamına adeta dokunabiliyorsunuz. Ve bence Roma'ya geldiğinizde sizler de burayı ziyaret etmeyi unutmayın.
Havada şansımıza kaç gündür güneşli, güzeldi. Şimdi biraz yağmur çiselemeye başladı. Saat birden sonra da bayağı yağmurlu, biraz fırtınalı vesaire gözüküyor. Ama yarın bulutlu güneşli, öbür gün tam güneşli. Yani gideceğimiz gün güneş doğuyor İtalya'ya. Öyleli düşünün. Neyse ama moralimizi bozmuyoruz. Zaten moral bozacak bir şey de yok. Yağmur severim ben. Niye öyle bir şey söyledim? Hadi gezelim ya, boş ver. <laughs> Sempre che te pregunto te cuánto como y dónde, tú siempre me responde. Quizás, quizás, quizás. Evet, araya bir bilgilendirme servisi geldi. Burası o kadar büyük ki hiç tahmin ettiğimiz gibi değildi. Dedik ki en fazla iki saatte falan gezer çıkarız. Yani şu an üç buçuk saat oldu. Evet, üç buçuk saattir burada geziyoruz. Hala daha gezmediğimiz yerler var. Bir de bazı yerleri böyle lambur lumbur gezdik. Buraya geliyorsanız yarım gün net. Benden size söylemesi, şimdi fotoğraf noktama doğru devam ediyoruz. Çok güzel fotoğraf çekileceğiz orada. Evet, Kolezyum'da en güzel fotoğrafları çekilebileceğiniz noktada Roma Forumu'nun içerisindeyim ve işte manzaramız.
Şimdiki durağımız sabah geldiğimiz Aşk Çeşmesi oldu. Biliyorsunuz ki sabah temizlik vardı, paraları temizliyorlardı. Şimdi açılmış, sular akıyor. Aşağı inip fotoğraf çekilebiliyorsunuz, dileğinizi dileyebiliyorsunuz. E şimdi biz de buraya kadar gelmişken tabii ne yapacağız? Dileğimizi dileyeceğiz şimdi. Ama burada işte böyle şeyler olabiliyor. Yani teyze biraz salağa yatıyor ama olsun. Sorry, just a moment. Evet, böyle arada şeyler olabiliyor. Burada insansız fotoğraf ya da video çektirmek biraz imkansız. Şimdi hazırsınız, dileğimizi diliyoruz. Dileğimi de size söylemek istiyorum. İnşallah kanalım bir milyon olur. <laughs> Evet, bu da Eylül, bunu da senin için. Birlikte Roma'ya gelelim diye diliyorum. Aşk Çeşmesi'nden sonra tabii ki de bir Pompi'de tiramisu yemeden olmaz. Şimdi tiramisu yemeye geçiyoruz. Tiramisu'muzu aldık Pompi'den. Roma lezzetlerimizin ilk denemesi Pompi'de tiramisu. Bu arada öncesinde de denemiştik. İnanılmaz sevmiştik Pompi'nin tiramisu'sunu. Ee, üzerine bir de çikolata atıyorlar bunu ama ben çikolatasız istedim. Bence bu hali çok daha güzel. En klasik, en sade hali. Hazırsanız şimdi deneyelim. Bir de Antep fıstıklısı var. Antep fıstıklıyı o kadar beğenmedik. Aynı zamanda e, sanırım bir sekiz çeşidi daha var tiramisu'nun. Ama bence en güzeli klasik olanı. Şimdi deniyoruz. Hmm. Bir şey söyleyeyim mi? Hala çok güzel. Ya bu arada kedi dili mi kullanıyorlar? Yoksa normal tiramisu keki mi kullanıyor? Onu çok anlayamadım. Alt tarafı bayağı birleşmiş durumda. Ama aşırı lezzetli. Üzerine koydukları kakao bir anda böyle damağınıza vuruyor. Ve böyle şey, o tiramisu'nun kremasıyla birlikte, birlikte karışınca inanılmaz lezzetli oluyor. Gerçekten lezzetli. Ama size dediğim gibi bir yer daha var, Two Size diye. Oradaki tiramisu'yu da deneyeceğiz. Bakalım hangisi daha iyi. Ama şu ana kadar Roma'da denediklerimiz arasında en iyi tiramisu bu. Pompi'deki tiramisu. Gelirseniz sizler de mutlaka deneyin. O zaman ben şimdi biraz bunun tadına varayım. Ardından ikinci durağımızda görüşmek üzere.
Şu an karnımızı <laughs> doyurmak için meşhur sandviççiye geldik. Uzun bir kuyruğu var. Gördüğünüz gibi şuradan buraya kadar devam ediyor. Bakalım tadı nasılmış. Evet, şimdi meşhur sandviççide sandviçimizi aldık. on bir euro ödedik buna. Şimdi hemen size gösteriyorum. İçeride yiyemiyorsunuz. O yüzden böyle bir kenar bulduk. <laughs> Orada dedik ki yiyelim. Bakın hemen şöyle. Altına böyle bir peynir ezmesi, zeytin ezmesi gibi bir şey sürüyor. Sonra bir yeşillik, sonra üzerine et. Şimdi tadına bakıyoruz. Ekmeği bu arada çıtır çıtır ve böyle sıcacık. Gerçekten lezzetli. Et muhteşem. Ayrıca ekmek ekşi mayalı ve böyle gördüğünüz gibi hem yumuşak hem de dış kabuğu çıtır çıtır. İnanılmaz güzel. İçerisindeki zeytin ezmesi dediğim aslında trüf ezmesiymiş. Şimdi geldi tadı. Ve ben trüfe bayılırım. Evet, Roma'ya geldiğinizde artık denemek isteyeceğiniz bir sandviççiniz var. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Bir sonraki durağımız bakalım neresi olacak. Evet, şimdi biraz yorulduk. Kahve içmeye La Casa del Caffè'ye geldik. Burada çok güzel kahveler var. Bir de dondurulmuş kahveli tatlıları var. Onu deneyeceğiz. Ardından Roma gezimize devam ediyoruz. Zaten içeriği gördüğünüz gibi inanılmaz kalabalık. Bu da üstüne yağmur yağdı. Şimdi bir şekerado söyledik. Kafe şekerado. Bir de granita cafe con panna söyledik. Bakalım nasıl olacak. Bir tane daha vardı. O bitmiş. O yüzden bunlar var dedi. Bu da meşhur dedi. Biz de onu deneyelim dedik. Bakın şöyle bardakta servis ediliyor. Bu şekerado. Ay, çok ses yaptınız. <laughs> Bu da böyle durdu. Asla bir şeyi yerine koyamadım bunu. Neyse, şimdi kafe şekerado geldi. Onu deniyoruz. Bakın tadı nasıl. Şekerado'yu şekersiz söylemekle sanırım hata <laughs> etmişiz. Acı.
Allah ama.
Ama biraz böyle şeyi andırdı. Yunan kahvesini andırdı.
Frappe.
Neydi? Evet. Frappe'yi andırdı biraz. Vallahi şekersiz frappe resmen. Yani belki şekerli olsa güzel olabilirdi. Bu testinden şekerli olsa geçecek bir şeye benziyor. Ama şu an geçmedi. Bakalım diğerini bekliyoruz şimdi. Vallahi bu İspanyollarla İtalyan mükemmel anlaşıyor çünkü ikisi yüksek sesle konuşuyor. Benim burada sesim asla duyulmuyor. Mikrofonumun olmasına rağmen benden daha çok baskınlar. Neyse. <laughs> Burası aynı zamanda dünyada en iyi kahve deneyimleyebileceğiniz yer olarak da ödül almış. Ve söylediğimiz tatlımız da geldi. Artık tatlı mı desek buna, ne desek, granit, granita caffè con panna. Böyle üzeri kremalı. Şu orta kısmında dondurulmuş kahvesi var. Altında tekrardan krema var. Yani iki tane krema arası dondurulmuş kahve. Bakalım deneyelim. Aa, değişik ama güzel. Aslında kahve çok şekerli ama üzerindeki kremayla onun böyle baskın tadını almışlar.
I don't think there are tables.
Hmm, başarılı ama ölüp bitmem aman bunu deneyelim de aman şu da çok güzel diye. Ama güzel. O zaman ne yapıyoruz? Ben şimdi bunu bir gömeyim. Ardından diğer durağımızda görüşmek üzere bakalım. Orada neleri deneyeceğiz. Dondurma denemeye geldik. Bence Roma'daki en iyi dondurmayı bir zincir olarak Venchi yapıyor. Ben bu arada Venchi Venchi diyordum ama Venchi'ymiş. Şimdi dondurmamızı sipariş ettik. Hemen sizlerle şöyle tadına bakalım istiyorum. Ama bunu nasıl bakacağız ben de bilmiyorum. Aa, çok güzel. Fındıklı, fındıklı karamelli bir tane söyledi. Bir de chocolate mousse gibi bir şey söyledi. Onların ikisi yani de, şey sordum aslında direkt. Senin favorilerin hangisi? Bu ikisini söyledi dedim o zaman. Onlardan olsun, senin favorilerin onlarsa deneyelim dedim. Ama gerçekten güzel. Öncesinde de zaten Venchi'yi denemiştik. Hatta İtalya'ya geldiğimizde çoğu yerde neredeyse dondurma denedik. İşte Floransa olsun, işte Roma olsun.
Napoli olsun. Ama yani en güzeli bence bize Venchi geliyor arkadaşlar. O yüzden Venchi'yi her yerde deneyebilirsiniz. Her yerde tadı aynı. Bir zincir şirket olmasına rağmen tadını asla bozmamış. O yüzden güzel. Şimdi biraz da diğerinden deneyeyim ama dondurma biraz yerken çekmesi zor. Bir elimde kamera, bir elimde dondurma. Böyle üç boyu var. İsterseniz bunları hem külah hem de normal olarak. İsterseniz içerisine işte dark chocolate ya da normal çikolata, fındıklı, karamelli, çikolatalı gibi seçeneklerle seçebiliyorsunuz. Oha! Chocolate mousse olarak söyledi. Bildiğin puding gibi. İnanılmaz güzel. Evet, yağmur yağdığı için vlogumuza kısa bir ara verdik ve şimdi tekrardan devam ediyoruz. Two Size'a geldik. Burada tiramisu deniyoruz. Burayı da çok övmüşlerdi. Bakalım Pompi mi yoksa Two Size mi güzel? Bu arada Pompi'nin ne kadar klasik tiramisu'nu övüyorlarsa Two Size'ın da e, fıstıklı olan tiramisu'sunu bayağı övüyorlar. Pompi'den çok daha güzel diye söylediler. Şimdi bakalım gerçekten öyle mi? Meraklar içerisinde bekliyoruz. Daha sonra buradan bir tiramisu mekana daha gideceğiz. Yani toplamda üç tane tiramisu denemiş olacağız. Bu da demek oluyor ki Roma'daki en iyi tiramisu mekanlarını deniyoruz. Ve denedikten sonra bakalım hangisi daha iyi, ona karar veriyoruz. Tiramisu'larımızı aldık. Şimdi denemeye geçiyoruz. Şimdi denendi, test edildi, onaylandı. Umut da Antep fıstıklıyı daha çok sevdi. Buradaki Pompi'deki klasiği daha çok sevdi. Ne diyorsun? Çok ciddi açıklamalar yaptı ama kamera kapalıyken bana dedi ki yarın buraya gelelim, büyüğünü deneyelim bunun. <laughs> Dedim bunu kamerada bir daha söyle, olayı ciddiye bağladım. <laughs> Neyse hadi devam edelim o zaman. Roma yemek vlogumuz, yemek lezzetlerimiz, yemek keşiflerimiz. Artık ne derseniz. Adını biz de bulamadık daha. Koyacağız inşallah. Şimdi bir diğer lezzet durağı, bir diğer tiramisu durağı olan mister <laughs> yüz Tiramisu'ya geldik. <laughs> mister yüz yazıyor. Şimdi orada bir tiramisu deneyeceğiz. Bakalım Roma'da denediğimiz en meşhur üç restorandan, üç yerden hangisinin tiramisu'su daha iyi? Bu bir challenge arkadaşlar. <laughs> Unutmayalım. Şimdi hazırsanız gelin bu lezzeti birlikte keşfedelim.
Evet, şimdi diğer tiramisu durağımızda tiramisu deniyoruz. mister yüze gelmiştik. Bakalım buradaki tiramisu nasıl? Üzeri çikolatalı ve porsiyon olarak diğer tiramisuculardan çok daha büyük. Lezzetli ama bana biraz tatlı geldi. Bunda kahve aroması çok daha yoğun hissediyorsunuz. Ve kreması biraz daha böyle şey, tok bir krema. Bir de bu şöyle bir şey, anlık hazırlandığı için de biraz daha etkili. Çünkü diğerleri içerisinde bekliyor, aromalar artık birbirine giriyor. Burada sadece anlık hazırlıyorlar her şeyi. Az önce videoda çektiğim gibi sipariş geldikçe hemen hazırlayıp gönderiyorlar. Yani bu da geçerli not aldı ama benim favorim klasikte Pompi, Antep fıstıklı da Two Size. Burası da böyle geldiğinizde denemek istiyorsanız deneyebilirsiniz. Ama dediğim gibi benim favorilerim onlar. Evet, vlog arasına bir sürü yemek yerleri sıkıştırdık. En meşhur tiramisucuları sıkıştırdık. Hepsinin tadına baktık. Ama dediğim gibi favorim klasikte Pompi, pistachio'lu da yani fıstıklıda da Two Size oldu. Burayı böyle denemek isterseniz deneyebilirsiniz. Belki sizin damak tadınıza daha çok uyar. O zaman şimdi gelin devam edelim. Evet, Fettuccine Alfredo'nun ilk yapıldığı, keşfedildiği, mucidi olan dükkana geldik. Biliyorsunuz ben buraya dün de gelmiştim ama Umut gelmemişti. Ben bu kadar çok anlatınca o da merak etti tabii ki. Doğal olarak denemek istedi ve geldik. Yine rezervasyonumuzu yaptırdık ve geldik. Ama ben bu sefer farklı bir şey deneyeceğim. Bir tane spagettileri vardı meşhur olan. Onu deneyeceğim. Alfredo'yu denemeyeceğim. Bir de dünden farklı olarak bir capri salat söyledik. Ve capri salatada mozzarella var. Burada e, domatesleri pişirmişler. Üzerine kekik, zeytinyağı ve fesleğen eklemişler. Çok güzel gözüküyor. Şimdi tüm yemeklerimiz gelsin. Hepsini size göstereyim. Ardından tadımına geçebiliriz. Ben alıştım vallahi böyle insanların içerisinde video çekmeye. Eskiden çok utanıyordum. Sessiz sessiz konuşuyordum. Ama artık aa, geçti o günler. <laughs> Evet, yemeğim geldi. Bu sefer ben Alfredo söylemedim. Farklı bir şey söyledim. Bakın burada gördüğünüz gibi ben ve yemekler. <laughs> Kapak fotoğrafı. Şimdi hazırsanız başlıyoruz. Bu arada yani kaşık getirmemelerini biraz yadırgadım açıkçası burada. Bunu kaşıksız nasıl yiyebiliriz onu düşünüyorum mesela şu an. Bunu anca böyle sararak yiyebilirsin. Ama o da biraz zor olur tabii ki de.
Hmm. Yani güzel ama Alfredo daha güzel. Ya da ben Alfredo sevdiğim için de olabilir. Buranınkine bayılmıştım çünkü. Bence güzel ama. O zaman şimdi biraz daha yemeğe devam edelim. Ardından bakalım bir sonraki lezzet durağımız neresi olacak? Nerelere gideceğiz? Göreceğiz hep birlikte. Bu arada bunu böyle yemesi zor arkadaşlar. O yüzden ben size bir öneriyle geliyorum. Bunu aldınız. Bak şimdi dur. Şöyle tabağın kenarına bir sıyırın. Şu şekilde böyle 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 böyle. Başka türlü yenmez bu. Aç kalırsınız <laughs> vallahi. Ama bitmiyor. Evet. Tüm yediklerimiz altmış yedi euro tuttu. Güzel bir yemekti benim için. Umut çok beğenmedi. Ama ben sevdim. Seviyorum. Seveceğim. <laughs> Ve geleceğim falan diyormuş. Evet, o zaman bu durağımızı da tamamladığımıza göre bakalım sonraki durağımız hangisi olacak?